Normalde gelinliklerde klasik modeller mi yoksa modern tasarımlar mı daha çok tercih ediliyor?
Kişiye özel gelinlik tasarımı yapıyor musunuz?
Kilolu bir gelinim gelirse eğer çok prenses istiyorsa...
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Yepyeni bölümle yine Gözde ile birlikte karşınızdayız. Konumuz var. Ayşenaz Kara. Ayşenaz Hanım, e, gelinlik seçimi üzerine konuşacağız sizle. Modacısınız zaten.
Evet.
E, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hemen soralım. E, birazcık kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii. Ben Ayşenaz Kara. Ee, on sekiz yıldır tesettür gelinlik ve gelinbaşı olarak hizmet veriyorum. Ee, çıktığım bu yolda genel olarak zaten hani Ayşenaz Kara kimdir diye sorulduğunda tesettür gelin başlarının ilklerinden olduk desek yeridir. Çünkü o dönemlerde ne bir tesettür gelin başı yapan yer vardı ya da ne bileyim e, öyle bir mesleğin olmadığını söyleyen çok insan vardı. Biz ilklerdeniz.
Hı hı.
Yani o yüzden hep e, yol gösterici olduk bu şekilde.
Peki normalde gelinliklerde klasik modeller mi yoksa modern tasarımlar mı daha çok tercih ediliyor?
E, gelin konusunda aslında şunu söylemem gerekiyor. Her sene moda değiştiği için birazcık e, genellikle tesettür gelinlerde de birazcık biz trendleri takip ediyoruz. Tabii aslında hem trendleri takip ediyoruz, aslında trendi biraz da biz belirliyoruz. İşte manken seçimi, gelinlik seçimi, işte kaşı, gözü ya da o seneki trend neyse ona uyarlayarak yapıyoruz. E, genellikle de klasik modellerde de e, işte e, herkesin aklında bir hayal gücü olduğu için gelinlik konusunda işte balık seviyordur, daha duru seviyordur, daha sade seviyordur.
Kesinlikle.
Hani örnek veriyorum. Bununla alakalı geline daha çok istişare halinde biz konuşarak belirliyoruz. Bu şekilde.
Kiş, kişiye özel gelinlik tasarımı yapıyor musunuz?
E, kişiye özel gelinlik tasarımı yapıyoruz. Genellikle dediğim gibi yani gelin hanımlar aklına bir düşünceyle geliyor ama hani şöyle bir durum da var. E, vücut hatları çok önemli. Hani gelin hanımın isteğine yönelik olmayabiliyor. E, genellikle özel dikim ya da kişiye özelden ziyade bizim elimizde çok fazla ürün olduğu için ilk önce onun bedenini ve fiziğini bir görüyoruz.
Hmm.
Diyoruz ki işte boyun kısa, bacak boyunu biraz daha uzun tutalım, uzun çizgiler kullanalım, uzun pileler kullanalım, ince ince danteller kullanalım. Ya da ne bileyim gelin hanımın çok iridir, işte kolları iridir. Deriz ki daha ince zarif danteller kullanalım, daha pelerin tarzı kullanalım. Gelinler de zaten en çok şunu söylüyor, ya işte Ayşenaz abla biz size geldiğimiz zaman siz bizi çok güzel yönlendiriyorsunuz. Hani olmayan bir şey oldu demiyoruz biz kesinlikle. Tabii yine onun dinleyerek, yani hayal gücüne ya da kırmadan, kilolu bir gelinim gelirse eğer çok prenses istiyorsa ben onu yine kırmıyorum. Diyorum ki abla diyor ben küçüklüğümden beri prenses olmak istiyorum diyor. Biz gene o doğrultuda devam ediyoruz. Bu şekilde.
Peki gelinlik seçimi için ideal bir zaman var mıdır?
E, gelinlik seçimi için aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Bize bir sene öncesinden bile gelenler olabiliyor ama genellikle e, en ideal süre bence üç dört ay. Çünkü moda değiştikçe gelinlere benim önerim kesinlikle çok önceden karar vermemeleri.
üç dört ay öncesi.
Aynen, sonra gözü diğerlerinde kalabiliyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki malzeme seçimi yaparken nelere dikkat edilmeli?
E, malzemede özellikle zaten e, düğün günden önce zaten gelini biz ilk önce bir seçiyoruz.
Hı hı.
Gelini seçtikten sonra özellikle e, gelinliklerde işte saten, kalorin, işte ne bileyim hayal türlü e, modeller varsa ona göre türban modellerini de ona göre sunuyoruz. Malzemede daha çok kişinin işte yüz hattı, e, bedeni, işte kullandığı makyaj, yani bunlar bir bütün olduğu için biz bunları aslında çok fazla ayıramıyoruz. Düğün günü öncesi geliyor, gelinini seçiyor. Daha sonra türban modeli malzemelerini biz verebiliyoruz. Buna göre beraber yine istişare halinde kullanarak gelinlerimizi yönlendiriyoruz.
Gelinlik ile birlikte aksesuar da çok önemli. Nasıl aksesuarlar te- tercih edilmeli?
Evet. E, aksesuarlarda aslında aksesuar en önemli kısım. E, nasıl biz işte makyajda, e, makyajın belli teknikleri vardır.
Evet.
İşte göz yapısına ve yüz yapısına göre yapılan makyaj teknikleri vardır. Yüz çok fazla iri ise hep ovalleştiriyoruz. Aslında bütün makyaj teknikleri ovalleştirme ile alakalı. Aksesuarda kullanırken mesela benim kendi yüzüm uzun. Ben kendi kına günümde örnek vereyim. Böyle işte bir taç kullanmıştım.
Hı hı.
Gelin hanımlara genellikle biz şöyle çalışıyoruz. Yüz hattına göre ona göre model sunuyoruz. İşte senin çenen uzunsa mutlaka işte çeneyi kapatıyoruz. Gelinlerin gıdık kısmı olabiliyor.
Evet.
Aksesuarda yüzü uzunsa mesela en çok benim önerdiğim model, hiçbir şeye karar veremiyorsa ve bize gelemiyorsa işli duvak tercih etmeliler. İşli duvak uzun olduğu zaman zaten kendini her türlü halde kurtarıyor. İşte oval yüze de yakışıyor, yuvarlak yüze de yakışıyor, kare yüze de yakışıyor.
Hı hı.
Kurtarıcı bir malzeme o şekilde.
Peki e, tasarım konusunda kariyer yapmak isteyen gençler mutlaka var izleyenlerden.
Evet.
Onlara ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Ee, aslında benim mesleğe başladığım ilk dönemlerde herkes şey demişti, böyle bir meslek yok, yapamazsın, edemezsin falan vesaire demişlerdi. Ben demiştim ki Allah katında olmaz diye bir şey yok. Ben dedim nasip olacak, Allah nasip edecek, ben çıkacağım bu yola. O zamandan bu zamana on sekiz sene sonra şunu fark ediyorum. Ee, yani sevdiği mesleği yapması çok önemli. Ben mesela özel küçüklükteyken düğünlere giderdim, gelinin yanına oturdum, hiç kalkmazdım. Çok severek çalışıyorum. Yani gecem gündüzüm, yani aslında meslek olarak da görmüyorum. Gerçekten çok severek çalıştığım için e, gelinlere böyle bakarken e, sanki kendi düğünüm olmuşçasına her gelinime ayrı bir özenle biz çalışıyoruz ve e, şunu öneriyorum kesinlikle, tasarım yapmayı seviyorlarsa, çizim yapmayı seviyorlarsa, e, ilk aldığım ilk seneki müşterim en fazla belki on on beş kişidir. Pes etmesinler, sonuna kadar uğraşsınlar, tecrübe edinsinler. Ve en çok yaptığım e, mahalleden bir bayanı buluyordum. Ben gel ben sana bir makyaj yapayım, bir türbanı yapıyordum. Kısa bir fotoğraf çekiyordum. Instagram'a yüklüyordum ya da Facebook'a yüklüyordum. O şekilde o şekilde sonra Rabbim yani nasip etti. Açılınca da yollar açıldı.
Süper.
Vazgeçmesinler.
Evet. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gelinlik trendleri ve en çok e, tercih edilen gelinlikler.
Ee, aslında şöyle, genellikle e, bizim bu sene özellikle ben şunu görüyorum. E, bin dokuz yüz seksen, e, bin dokuz yüz doksanlı yıllara dönmeye başladı. Daha çok işte balon kollar, saten gelinlikler, daha böyle uçuş uçuş, daha sade ağırlıklı isteyenler var. Özellikle gelinliklerde yıllar içinde işte bin dokuz yüz seksen doksandan itibaren bel yukarı doğru inmeye, yukarı doğru çıkmaya başlarken bu sene aşağı doğru inmeye başladı. Daha çok V tarzı olmaya başladı.
Evet.
Gelinlikler daha böyle sade, zarif, artık aslında iki kesim var. Biri ya aşırı gösterişi seviyor, Arap tarzı, gösterişli simli olayım, gelin olduğum belli olsun. Bir de böyle daha zarif tarzı, işte daha duru olsun, işte kır düğünleri ona göre seçiyorlar. Aslında insanın zaten şöyle geldiği zaman kişinin şöyle bir baktığımız zaman anlıyoruz. Kılığından, kıyafetinden <laughs> istediği tarzı bilebiliyoruz. Ona göre de mesela bu seneki duvak modellerinde özellikle mesela bu sene işli duvaklar çok ön plandaydı. Ee, herhalde biz e, yani yüzde doksan doksan beşine gelin başına işli duvak takmışızdır, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çok yoğun çalıştığımız için söylüyorum. Bu sene de özellikle hayal tülünün üzerine sadece üç boyutlu çiçekler gündeme çıkmaya başladı. Saten bir gelinlik, özellikle üstüne işte, e, daha çok hayal tülü üzerine çiçekli tasarımlar. Tabii bu biz bir iki senedir çıktı ama bizim Türkiye'de bunun dağılması birazcık zaman alıyor. Biraz trendin oturması da zaman alabiliyor. Bu şekilde.
Ayşenaz Kara'ya çok teşekkür ediyoruz
Çok
Ben teşekkür ederim.
konuk olduğu için.
teşekkürler.
Ve beraberliğimizin sonuna geldik.
Teşekkürler.
Yine yeni bölümlerde tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.